Evet. Sinan İlhan'ın köyünde Tümülüs mezarlığı var. Ve Sinan İlhan bize tanıtımını yapacak inşallah. Kral Mezarlığı Tümülüs.
Evet sayın seyirciler. Şu an burada bizim köy var. Burası bizim köy. Bize ait. Gökçe Köyü. Burası da köyümüzün tepesi oluyor. Hem tepe hem mezarlık diyoruz buraya. Hem mezarlık. Burada küçük ufak bebekler ölürken buraya getiriyoruz. Burası bence kralın bir evi olması lazımdı. Yani tarihi eserlerde eski zamanlarda öyle demişler. Yani öyle gözüküyormuş bir ev gözüküyormuş bir oda. Burada şu an tümülüs mezarlığı varmış. Yani burası tümülü mezarmış. Aynen öyle. Öyle demişler eski zamanda. Yani işte bu köyümüzdeki yeni mezarlık. Yani tarihi eserli. Aynen öyle. Yani görüyorsunuz bir tepedir. Evet seyirciler. Yani burası tümülük mezarlığı. Yani öyle deniliyor. Aynen öyle. Tümülük mezarlığı. Yani tarihi eser. Yani eskiden yapılmış. Yani gerçekten küçük bebekler ölürken buraya getiriyorlar. Burası yani köyümüze ait. Gökçe Köyü. Aynen öyle. Ya işte görüyorsunuz. Tarihi eser tepeyi.
Şimdi Sinan, burası şeye mi ait? Eski bir kralın mezarlığı mı var burada? Tümülüs mü demek istiyorsun? Güzel.
Mezarlığa ait.
Üstüne çıkabiliyor muyuz acaba tepeye? Bir kontrol edebilir miyiz tümülüsü?
Çıkarız. Çıkabiliriz inşallah. Çıkacağız inşallah. Evet. Bir kralın evi.
Evet, Sinan İlhan Kendi köyünün tarihi mekanlarını tanıtıyor.
burada olmuştur. Tarihi mekanlarına geziyorum. Sizleri gezdirmek istiyorum. Size böyle doğal havayı yaşayın. Böyle doğal yerleri görün böyle. Yani gerçekten güzel bir şey. İnşallah çıkacağız. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Bir Fatiha da okuyalım. Burada küçük ufak bebeklerimiz ölmüş. Müslüman kardeşlerimiz ölmüş. Onların ruhuna rıza bir Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi. Şu an tepeye çıktık işte. Gerçekten görüyorsunuz eski tarihi eser mezarlığı, yani dağ, tepe görüyorsunuz. Gösterme sizlere göstereceğim inşallah. Gelin böyle benimle yakınlaştırayım sizleri.
İşte burası mezarlık. Tarihi eser. Kralın evi diyorlarmış. Burada bir kralın odası varmış diyorlar. Yani tarihi eserden. Hani eski zamanlardan. Aynen öyle. Aa, işte biz ay mezarlığa baş vermişim. Burası hem mezarlık oluyor mu?
Burası sizin köy mü oluyor Sinan?
He, burası evet, harika bir manzara var, görüyorsunuz.
Harika bir manzara varmış.
Sizleri çok seviyorum. İnşallah bana abone olursunuz. Bana abone olmayı unutmayın. Burası bizim köy. Evet, gerçekten doğal havayı, doğal köyü, yani doğal yerleri görüyorsunuz işte. Gerçekten öyle. Aa, böyle işte.
Evet, şu an Tümülüs Mezarlığı'nın tam tepesindeyiz.
He, Tümülüs mezarlığı tam tepesindeyiz.
Değil mi? Burası. Şu nokta.
He, şu nokta yani mezarlık oluyor.
Şu taş tam tepesi oluyor değerli arkadaşlar.
Aynen. Aynen, burası tam tepe. Yani yüksekteyim şu an. Yani üstüne çıktım böyle.
Gökçeköy mü oluyor burası?
He, burası Adıyaman, Kahta, Gökçe Köyü. Evet, Gökçe Köyü oluyor. Evet.
Şimdi izninle bir manzarayı 360 derecede göstermek istiyorum Sinan şöyle.
Gösterin.
Evet, şimdi böyle değerli arkadaşlar.
Gösterelim. Ayıp ettiniz. Böyle gösterelim. İşte görüyorsunuz. Burası yemyeşil, bolda ekinler. Yani he, hayvanlar işte ot yiyor. Bağlamış böyle. Ya böyle. İşte görüyorsunuz. Evet, orası da bağ oluyor. Badem, zeytin ağacı. Ya burası ise bizim köy.